on dört Mayıs seçimlerinde insanımızın hem kendi hem de evlatlarının geleceği için sandıkta yine en doğru kararı vereceğinden şüphemiz yok. Meydanların dilini çok iyi bilen, son yirmi yılda girdiği on beş seçimin hepsinde milletin teveccühünü kazanan bir siyasetçi olarak dalga dalga büyüyen bir zaferin ayak seslerini duyuyoruz. Aziz milletim, Cumhur İttifakımızın saygıdeğer temsilcileri, AK Parti'mizin değerli milletvekili adayları, kıymetli basın mensuplarımız, değerli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan.
Şu karşımdaki tabloyu gerek salon dışında, gerek salon içinde Cumhuriyetimizin ilk asrını geride bırakmakta olduğumuz bir dönemde Türkiye yüzyılının muştusu olarak görüyorum. Sevginiz, coşkunuz, ahde vefanız, ülkemize ve milletimize hizmet için çarpan kalpleriniz, dosta güven veren, düşmana korku salan aslan yürekleriniz için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Bugün bu salonda Sultan Alparslan'ın Malazgirt'teki vakur duruşundan, Osman Gazi'nin Söğüt'te diktiği çınarın üç kıta yedi iklime yayılan cesametinden, Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u alarak çağ açıp çağ kapatan fethinden, Gazi Mustafa Kemal'in altı yüz asırlık bir cihan devletinden geride kalanlar üzerinde kurduğu Cumhuriyetimizin heyecanından, rahmetli Menderes'in tam yetmiş üç yıl önce on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide zafere ulaştırdığı yeter, söz milletindir haykırışından,
Ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz. Öyle mi? Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldu.
rahmetli Özal'ın Türkiye'ye çağ atlatma azminden, Rahmetli Erbakan'ın önce ahlak ve maneviyat ilkesi üzerine kurduğu sanayi ve teknoloji hamlesi hayalinden, rahmetli Türkeş'in Türk dünyasının birliği ve Türk devletinin ebed müddet ayakta kalması uğrunda verdiği mücadeleden, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bütün fakirlere altı yüz lira verdi. Hadi yap. Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke. Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez. Hadi yap.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
ömrü boyunca vatanını sevmenin çilesini çekerken sergilediği asil duruşundan,
Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
kardeşlerim, AK Parti'nin yirmi bir yıldır azim ve kararlılıkla hayata geçirdiği demokrasi ve kalkınma atılımlarından,
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan.
Kocaeli, ben de sizlerle gurur duyuyorum. on dört Mayıs Kocaeli'nde ne diyor?
Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan.
Eh, evelallah.
Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan.
Kocaeli'nde sandıklar patlayacak mı?
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
Tüm Türkiye'de on dört Mayıs'ta sandıklar patlayacak mı?
Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Eyvallah. Velhasıl ilhamını bu topraklara, bu millete dair hayırlı olan ne varsa ondan alan siz dava ve yol arkadaşlarımla birlikte olmaktan şeref duyuyorum.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Allah'ın izniyle yine bir on dört Mayıs arifesinde bin dokuz yüz ellideki inanç ve iradeyle bir kez daha yeter söz milletindir demek, yeter sözde, kararda, gelecekte milletindir demek için biz bir aradayız.
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan.
Bizim yeter dememiz Bay Bay Kemal'in yeter demesine benzemez.
Çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan. Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
Kardeşlerim, hayatlarını,
Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
hayatlarını bu mücadeleye adamış milletin adamlarının kiminin sonu dar ağacında bitmiş
Derdi millet, der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmiştiniz.
olsa da yüreklerde yaktıkları hak, hukuk, özgürlük, kalkınma ateşi hiç sönmedi.
Öyle mi? Şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı tüm fakirlere altı yüz lira versin.
Darbeciler süngüleriyle bu ateşi söndürmeyi başaramadı.
Hadi yap. Hadi yap.
Vesayetçilerin millete tepeden bakan kibirleri bu ateşi söndürmeyi başaramadı.
Yap. Bekara karı boşamak kolay. İşi yap, işi. Biz ülke yönetiyoruz, ülke.
Küresel emperyalistlerin içerideki ve dışarıdaki tetikçilerinin hoyratlıkları bu ateşi söndürmeyi başaramadı.
Devlet yönetiyoruz. Öyle kuru kuruya şuraya şu kadar vereceğim, buraya bu kadar vereceğim demekle ülke yönetilmez. Hadi yap. Hadi yap.
Siyasi ve sosyal mühendislik hesaplarıyla girişilen sayısız teşebbüs bu ateşi söndürmeyi başaramadı.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Hamdolsun milletimiz her seferinde iradesine sahip çıktı.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
İstiklaline ve istikbaline sahip çıktı.
Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Yönünü aydınlık geleceğine çevirdi. AK Parti işte bu kutlu mirasın son yirmi bir yıldaki temsilcisi olarak milletimizle gönül gönüle, omuz omuza tarihi bir demokrasi ve kalkınma mücadelesi yürütüyor. Kurulduğumuz günden beri girdiğimiz her seçimi bu çetin mücadelenin yeni adımı, yeni bir safhası olarak yaşadık.
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan.
iki bin iki seçimlerine ne dedik o zaman? Tek başına, iş başına diyerek gittik. Milletimiz bizi tek başımıza ne yaptı?
Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan, adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor.
İktidara getirdi. iki bin yedi seçimlerine durmak yok, yola devam diyerek gittik.
Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Milletimiz ne yaptı? Yolumuzu açtı. iki bin on bir seçimlerine istikrar sürsün, Türkiye büyüsün diyerek gittik.
Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Milletimiz tercihini istikrardan yana kullandı. Manisa'ya bak, Manisa'ya. Manisa ne diyor? Reise hay hay, Kemal'e bay bay. Maşallah. Neler de çıkarıyorsunuz.
Hocası Erbakan, dünyaya nam salan, tarihe damga vuran Recep Tayyip Erdoğan çıktı kutlu yoldan, asla dönmez Erdoğan.
Bak, nabzım seksenli, kalbim teksenli atıyor reis. Manisa'ya bak.
Dimdik ayakta duran Recep Tayyip Erdoğan, adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor. Adam yapıyor, hep yapıyor, boş durmuyor, hep koşturuyor. Derdi millet der ki hizmet, düşmanın belasını hoplatıyor.
Fakirlere ayda altı yüz lira maaş bağlayacağınızı ifade etmişsiniz. Öyle mi?
Peki şimdi C H P'nin genel başkanı oldunuz. Hadi İzmir Büyükşehir Belediye